Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda 13 ve 19 Nisan haftasını konuşacağız ve önemli gündemlerden geçiyoruz. Elimizde telefon, önümüzde bilgisayar, artık geleceğin nasıl tasarlandığını okumaya başladığımız dönemlerdeyiz ve bu süreçten geçiyoruz. Bazen soruyorsunuz kötü mü olacak? Biz de bu gelecek içerisinde aslında kendimize bir şekilde yer bulmaya çalıştığımız, fark etmeye, algılamaya çalıştığımız bir dönemdeyiz. Tabii ki kötü olmayacak ve yaşantı bir şekilde değişecek. Bunun hani iyi veya kötü olmasından çok nasıl olacağıyla ilgilenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir farkındalık yaratmak gerektiğini düşünüyorum kendi hayatımızın içinde. Bu arada YouTube'da canlı yayın yaptım geçen gün. Burada sizinle buluştum. Gelenlerinizle gayet de keyifliydi aslında. Ama geri dönüşlerde biraz fazla reklam olduğu için takılmalar ve düşmeler olmuş. O yüzden genelde Instagram'da yapmak daha iyi oluyor bu canlı yayınları. Çünkü orada en azından böyle bir reklam süreci olmadığı için çok fazla yayında aksamalar olmuyor. Ama YouTube'da da birlikte olmak gerçekten güzeldi. Belki yine yaparım, bilemiyorum şu anda ama öyle bir tepkiler aldım. O yüzden sizi de böyle çok fazla o konuda zorlamak istemiyorum açıkçası. Hemen bu hafta, bu arada da Instagram hesabım Astrologsitare. Çünkü hani canlı yayın yapıyorum, oraya da gelip yani size bir şeyler paylaşmak güzel, tanımak güzel, sorularınıza cevap veriyorum. Gelirseniz canlı yayınlarıma katılırsınız. Ayrıca da bana ekstra soru sormak isterseniz de kişisel sorularınızı sitare.net'ten ulaştırabilirsiniz bana. Ve hemen Koç burçlarıyla çok da uzatmadan başlamak istiyorum yayına. Şimdi burada çok kişisel konular var aslında koçlar için. Yani babayla ilgili, yöneticilerle ilgili aslında bu hafta bu konular çok ön planda. Babanız, yöneticiler, otorite figürleri, siz, karakteriniz, gündelik hayatınız, gündelik süreçleriniz, eşinizle belki ilgili konularda biraz daha baskı altında hissedebilirsiniz. Güç mücadeleleri olabilir, konuşmalar, hayat felsefenizle ilgili konularda daha böyle baskın bir konu gündeme gelebilir. Kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz aslında. Ve haftanın sonuna doğru da böyle iletişimle ilgili herhalde bu biraz dolup dolup taşmak durumuyla birlikte hafta sonuna doğru da konuşmalar daha çok sertleşebilir, daha iddialı olabilir, agresyon yükselebilir. Yani hafta içerisinde böyle biraz daha tansiyonun yüksek olduğu gözüküyor ve siz yani sanki bütün her şey benim üstüme mi geliyor <laughs> dermiş gibi belki de siz burada bencillik yapıyor da olabilirsiniz. Yani çok sizinle ilgili konuların önemli olduğu bir hafta aslında. Ve iletişim çok çok yoğun bir şekilde gene bu haftada devam edecek. Konuşmalar, yazışmalar ve bilgi aktarımı çok yoğun olacak ve biraz da sizin için en azından bu daralma ve dışarı çıkma konusu veya iletişim noktası önemli olabilir Koç burçları.
Ve boğalara gelecek olursak da, pardon. Boğalar da yine, yani boğalar için de yöneticilerle ilgili mevzular önemli ama yönetici, baba, yani otorite figürü, ama bu biraz sizin yönetemediğiniz bir noktada. Çalışma arkadaşlarınızla ilgili olabilir, sağlığınızla ilgili olabilir ve hizmet alıp verdiğiniz yerlerle ilgili yönetemediğiniz, dediğim gibi böyle bir başlangıç yapmak, harekete geçmek durumu biraz sizin için zor olabilir bu hafta. Daha sakin kalmak ama bir noktada o sakinlik hafta sonuna doğru agresyonunuzu yükseltebilir açıkçası. Eğer uluslararası ilişkilerle ilgili bir şeyiniz varsa, yabancılar, akademik konular, medya, yayıncılık, bu süreçler içerisinde kendinizi baskı altında hissettiğiniz konular var. Yönetemediğiniz noktalar olabilir bunları. Ve belki kurumsal konular, eğer bunlar da yoksa bir kurumsal bir firmada çalışıyorsanız bununla ilgili mevzular daha fazla gündemde olacaktır ve iş hayatınızla ilgili daha çok asılmanız gereken, belki biraz isyankar ama bir noktada da orada bir özgürlük <laughs> harekatı gibi böyle mücadele ettiğiniz bir süreç de var. Gene sizin için de çok hareketli, biraz da evde durmanın veya bilinçaltınızdaki o sizi baskılayan konuları bir şekilde rahatlatmanız gerekiyor. Yoksa gerçekten bu hafta özellikle boğalar için geçmesi biraz zor olabilir. Kafayı boşaltın. Eğer kafam boş, hiçbir sorunum yok diyorsanız da yani bu haftada takmazsanız daha rahat edersiniz diyebilirim. Ve arkasından yavaş yavaş ikizlere geçeceğim. Çünkü bu hafta biraz daha sakin, çok böyle olaylı veya çok büyük değişkenlerin olduğu bir hafta değil. Yani daha böyle stabil bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama tabii bu yönetici, baba, otorite figürleri, ikizler için de aynı şekilde gelecek planlarınız, hayalleriniz, sosyal ortamlarınız, arkadaşlarınız, mesleki gruplarınızla ilgili bazı mevzularda baskı altında hissedebilirsiniz. Tamam, evdesiniz ama orada ilerleyen konularda veya bir lobi yapılıyordur bir yerlerde, konuşuluyordur ve siz bununla ilgili bazı konularda rahatsızsınızdır, huzursuzsunuzdur, baskı hissediyorsunuzdur ve bu baskı parasal konular olabilir, işle ilgili kurumsal konular olabileceği gibi finansal konularınız, eşinizden veya ortağınızdan gelen maddi çıkarlar, paralarla ilgili, borçlarınızla ilgili geleceğinizi yönetmeye çalışıyorsunuzdur ve bununla ilgili de kendinizi huzursuz, gergin hissediyorsunuzdur. Kişiliğinizle ilgili ani çıkışlar vesaire olabilir. Hele hafta sonuna doğru iletişimde biraz daha agresyon, tepkiler yükselenebilir. Ani kararlar gündeme gelebilir. Daha çok sosyal olduğunuz, dışa dönük, hayatla ilgili şeyler daha çok gündeminizde olacak. Muhtemelen bunlar da biraz parasal kaygıları da işin içerisinde getirecek gibi düşünüyorum. İletişim <laughs> Dışarıdaki sesler size geliyor mu çok merak ediyorum ama iletişimin daha yüksek olduğu bir gündem var aslında. Konuşmaların, bu gündemle ilgili, teknolojik belki de gelecekle ilgili gündemle ilgili konuşmaların gene çok çok yoğun olduğu bir hafta bu hafta. Artık her şeyin iyice farkına varıyoruz galiba. Yengeç burçlarına geçmek istiyorum. Evet, yengeçler içinde gene eşle ilgili konular, karşınızda düşman gibi gördüğünüz veya karşınızda olduğunu düşündüğünüz ortağınız, eşiniz, aynalama yaptığınız veya sizin hayatınızda değerli olan bir insanla ilgili çatışmaların, gerginliklerin olduğunu söyleyebilirim. Bu dönemde yine karakter, kişilik, yönetici, eğer çalışmıyorsanız toplum önünde göründüğünüz yerle ilgili baskı hissedebilirsiniz ve bu eşle ilgili konularda da yoğun tecrübeler veya ortakla, dediğim gibi baştaki karşınızda gördüğünüz insanlarla ilgili yoğun tecrübeler içerisinde olacağınız, karakterinizin dönüştüğünü hissettiğiniz bir ve buradaki bir yönetici, otorite figürüyle ilgili mevzular gündeme gelebilir bu hafta. Hafta sonuna doğru da gene iletişim, aynı konularla ilgili iletişimde ve de kendinizi çok kontrol edemeyebilirsiniz. Özellikle de parasal mevzularda daha hareketlenmeler olabilir ve bu parasal isyanla ilgili, parasal isyan nasıl olur diye bir an düşündüm, <laughs> güldüm. Konuşmalar daha çok ortaya saçılabilir aslında. Bu hafta içinde daha çok sizin iletişiminiz karşı, yani daha çok hani eşinizle veya onunla ilgili, ortağınız veya onunla ilgili konulara daha çok bağlı gözüküyorsunuz. Daha çok bireysel değilsiniz. Oradan gelen konulara daha açık bir süreç var burada. Ve tabii ki de bu sosyal alanınızı daha da geliştirmek isteyeceğiniz, bu teknolojiyi daha fazla kullanıp orada var olmak isteyeceğiniz bir hafta. Yani buralarda biraz farkındalıklarımız aslında yavaş yavaş daha çok hızlı bir şekilde artıyor. Yani Nisan'ın geçen ilk haftasında daha yine gelmişti ama şimdi bu konuşmalar ve iletişimle bu farkındalık durumu daha da yüksek bir şekilde aslında ilerliyor. Ve aslanlara geçmek istiyorum. Şimdi aslanlarla ilgili konu burada yine yani yine yöneticiler, karakter, yani çünkü güneşle ilgili mevzu olduğu için, ama bununla birlikte eğer uluslararası ilişkiler, işte akademik konular, eğitim, yayıncılık, medya ile ilgili bir yöneticilik durumu varsa veya bir yöneticiniz var ise veya otorite figürleri, babayla ilgili mevzularda biraz çalışma hayatınızda buraları dengelemekte zorlanabilirsiniz. Biraz baskı hissedebilirsiniz çalışma ortamınızdan.
Çalışma koşullarınızdan gelen yöneticilerle ilgili mevzularda baskılama, zorlanma, güç mücadelesi, felsefe, hayat felsefenizle ilgili değişiklik, bakış açısı. Böyle bir yoğun bir süreç var aslında burada. Bundan pek bu hafta kaçışınız olmayacak gibi duruyor. Çalışmasanız bile okuduğunuz şeyler, hayat felsefeniz dediğim gibi veya derinlemesine araştırmak istediğiniz bir şey veya hayatınızda böyle agresyonu veya koçu, yani Koç burcunu temsil eden ani parlayan birisi varsa onunla ilgili konularda da baskılar olabilir. Haftanın sonuna doğru daha yine bu konuların içinde olduğu ama eş ve ortaklardan gelen veya karşınızda aynalama yaptığınız insanlardan gelen bir mücadele, bir konuşma, ani kararlar, refleksle verilen tepkiler olabilir. Ve genel olarak haftanın konusunda ben bir hangi hafta olduğunu çok hatırlamıyorum da aydınlanmaları yavaş yavaş hissettiğimiz bir hafta olacak demiştim. Herhalde bir iki hafta içerisinde söylemişimdir. İyice bu hafta bu aydınlanmalarımızı, hayatla ilgili farkındalıklarımızı, gelecek planlarımızla ilgili konuları aslında iyice gördüğümüz, algıladığımız, bunları konuştuğumuz, sosyal medyada bunların daha da çok dolandığı bir süreci yaşıyoruz aslında bu dönemde. Ve bunun altında da biraz baskı hissediyor olabiliriz. Hem iş hayatınızdaki değişikliklere bir hareket planı çizmeniz gerekiyordur belki. Ve Başaklara geçmek istiyorum. Hızlı mı geçiyorum bilmiyorum. Biraz kısa bir video olacak gibi. Dediğim gibi çok hareketli bir hafta değil. Sadece yönetici, baba, sizin için özellikle parasal konular, borç verdiğiniz veya ortağınızdan, eşinizden gelen paralar, finansal konularla ilgili kendinizi baskı altında hissettiğiniz bir hafta olabilir. En azından hafta başı böyle sizi biraz gerebilir bu konular. Ve bu aşk, çocuklar, yaratıcılık, hobinizle ilgili konulardan gelen bir baskı. Yani hem para ihtiyacım var hem çocukları bir yere yönlendirmem lazım. Mesela aşk hayatımla ilgili veya hobilerinizle ilgili bir para ihtiyacınız olabilir. Böyle bir finansal konuda kendinizi zorlanmış hissedebilirsiniz. Baba, otorite figürü, yöneticiniz, yani sizin otorite olarak gördüğünüz o her kimse, onunla ilgili finansal bir konu gündeme gelebilir ve siz bunu baskı altında yapıyor olabilirsiniz açıkçası. Haftanın geri kalanında, ikinci döneminde biraz daha konuşmalarda ani kararlar var. Bunlar çalışma hayatınız, çalışma koşullarınız, çalışma arkadaşlarınız, sağlığınızla ilgili mevzularda biraz konuşmalar olacak. Ama bu konuşmalar çok rahat değil, biraz krizli konuşmalar açıkçası. Ani verilen tepkilerle verilen kararlar olabilir ve bunlar konuşma, iletişim, yazışma gibi konuları gündeme getirecek gibi duruyor. Dediğim gibi bu biraz krizli bir yön, yani gizli bir tarafı var, krizli bir tarafı var, yönetmeniz gereken bir tarafı var. O yüzden yükselen başaklar özellikle buna dikkatli olun.
Ve dediğim gibi çok iletişim alanı çok yüksek. Artık yani yaşadığımız dönemin neler getireceğini artık yavaş yavaş hepimiz algıladık aslında. Birkaç hafta önce bu farkındalığa varacağımızı söylemiştim. Artık bu farkındalığın konuştuğumuz, iletişim içinde olduğumuz, birbirimize bu bilgileri dağıttığımız ve herkesin yavaş yavaş uyandığı haftalar içerisindeyiz. Başak yükselenler ve Başak Burcu olarak. Ve yavaş yavaş Terazi Burcu'na geçmek istiyorum. Evet. Şimdi teraziler için terazileri neler bekliyor? Onlar için de eşle ilgili konular, ortakla ilgili konular, erkek figürü veya baba veya otorite figürü. Artık hayatınızda otorite olarak kimi görüyorsanız bazen anne veya eş de olabiliyor. Bu haritada belki eş olması daha yüksektir ve evle ilgili konularda bir baskı hissedebilirsiniz. Evin içi, aile, köklerle ilgili, anne babayla ilgili ve eşle ilgili konuları böyle bir hani bir baskı, dönüşüm, güç mücadelesi içinde olduğunuzu hissettiğiniz ve tepkilerinizi ona göre konumlandıracağınız ama işler birazcık sizin dışınızda sanki gelişiyor. Yani siz bunu çok kontrol etmekten çok yani karşınızda oluşuyor ve siz ona dahil olmak zorundasınız. Mesela atıyorum eşinizle aileniz, ne bileyim yani anneniz, babanızla ilgili bir mevzu olabilir. Bunun için de tabii ki siz de olabilirsiniz ama böyle onların mevzusuna dahil olanlar da olabilir yani kısacası. Böyle bir daha dışarıdaki veya eşinizin hayatıyla, eşinizin ailesiyle ilgili bir konu sizi etkisi altına alabilir. Yani böyle bir aile mevzusu, ev mevzusu ve eşle ilgili, ortaklarla ilgili konular gündeminizde olabilir teraziler. Dikkatli olun bunlara ve haftanın ikinci yarısı biraz yine eşle ilgili konular, sohbetler ve aşktaki o hareket gündemi, daha özgür olmak, daha bağımsız olma durumuyla böyle bir konuşma, iletişim ve ani verilen tepkiler gündeme gelebilir. Hızlı kararlar alabilirsiniz. Biraz daha tepkisel olabilirsiniz. İletişim alanında çok açık, daha dışa dönük, daha karşıya bağımlı bir haldesiniz ve yeni şeyler öğreniyoruz hayatımızla ilgili. Bununla ilgili hayatınızı nasıl yönlendireceğiniz ama zaten hem terazi olarak biraz kararsız ve bağımlı bir yapınız var. Hem de haritada bu hafta içerisinde daha çok karşı tarafı gösteriyor, ilişkileri gösteriyor aslında. Kiminle şu anda beraberseniz, çünkü çoğumuz evde bir şekilde zaman geçiriyoruz. Bazı işe gidiyor ama geri kalan olduğu gibi hani sosyalleşmek yerine evde zaman geçiriyoruz. Oralara daha bağımlı bir durum var ve bunlar belki bu hafta sizi birazcık daha zorlayıp gelebilir. Ve yavaş yavaş akreplere geçmek istiyorum. Akrep burçları. Şimdi akrep burçlarında ise gene bu hepsinde söyleyeceğim güneş olduğu için çalışma hayatınız, çalışma koşullarınız, İş arkadaşlarınız, çalışmıyorsanız sağlığınız, hizmet alıp verdiğiniz yerler, bunların ötesinde otorite figürleri veya çalışma arkadaşlarınız içerisinde güçlü gördüğünüz ve görüştüğünüz insanlar, yani illa görüşmek artık biliyorsunuz yüz yüze olmuyor. Hepimiz internetten bir şekilde birbirimizden haber alıp görüşüyoruz. Baba, karakterler, karakteriniz, sizinle ilgili mevzular, çalışma arkadaşlarınız içinde güçlü olan bir kişi, dediğim gibi yöneticilerinizle ilgili bir mevzu veya otoriteyle ilgili bir konu. Burada yoğun bir tecrübesi olacak ve bu konuşmalar, iletişim, eğitim, teknik ve ticari konular içerisinde bunun bir baskı hissedeceksiniz içine. Ve biraz içinize gömülebilirsiniz aslında bu baskıyla birlikte. Yani öyle çok rahat akan bir süreç değil, daha kontrol etmeniz gereken, yani zaten akreplerin bu bir şekilde krizi kontrol etmeleri, dönüşümü kontrol etmeleri gereken durum var. Burada biraz güç mücadeleleri olabilir. Zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Daha fazla dediğim gibi baskı olabilir. Konuşurken olabilir, yazışırken olabilir. İşlerinizde, teknik veya ticari işlerinizde olabilir. Yakın çevrenizdeki insanlarla birlikte olabilir. Kardeşlerinizle ilgili de, yani babanızla ilgili bir mevzu vardır. Kardeşlerinizle ilgili konuda baskı hissediyorsunuzdur mesela. Anladın mı? Böyle böyle konular gündeme gelebilir bu dönemde. Ve haftanın ikinci yarısı daha evde, daha hareketli, evde kalmanın biraz daha zor olduğu, iletişimin daha yüksek olduğu ve oradaki bir şeyle mücadele veya biraz tartışmaya açık bir nokta olduğu ve tartışmaların da sizi biraz hasta ettiği, keyifsizleştirdiği bir süreç var. Yani o iletişim, ani kararlar çok böyle haftanın sonuna doğru gelecek. Ani kararlar, ani tepkiler çok sizi rahat ettirmeyecektir, huzursuz kılabilir. Ama böyle bir aniliklere açıklık durumu var ve sosyal olarak çok daha yoğunsunuz. Evin içerisinden de olsa bu işleri halletmek veya bu konuşmaları yapmak durumunda olabilirsiniz ve bu konuşmaları bir şekilde kadınlarla ilgili olan, ilişkilerle ilgili olanlar sizin için krizli olabilir. Buradaki krizi yönetmek, evden yönetiyor olmak sizi biraz zorlayabilir açıkçası. Bunlara biraz daha dikkat edebilirsiniz. Belki veya da böyle bir krizi yönetirken ev ahalisini de zor duruma sokmadan yapmanız gerekiyordur. Ve yavaş yavaş yay burçlarına geçmek istiyorum. Evet, yaylar. Yaylar için aslında burada konu en çok gene aşk hayatınız, keyif aldığınız şeyler, işte ne kadar keyif aldığımızı <laughs> alabiliyorsak <laughs> şeyin içerisinde, keyif aldığınız şeyler, hobileriniz ve Çocuklarınız varsa onlarla ilgili konular da bir, dediğim gibi bir baskı, bunların yönetici olabilir, erkek figürü, otorite figürü, illa ki yani otorite figürü hayatınızda erkek olmak zorunda değil veya eğer hanımsanız erkek arkadaşınız olabilir gibi mevzularda erkekler için de yani bir kadın gene ama güçlü bir kadın hayatınızda etkisi olacaktır, bir tepkisi olacaktır aslında. Bir baskı altında hissedebilirsiniz. Güç mücadeleleri olabilir. Bu yetenekleriniz, kazanımlarınız ve parayla ilgili konularda birazcık daha baskı altına alındığınız bir veya da siz de bunu tabii ki de sevdiğiniz bir erkekseniz sevdiğiniz kadına bunu yapabilirsiniz. Böyle bir baskı olabilir, güç mücadelesi, hayat felsefesiyle ilgili bir konu olabilir. İşlerinizde, sorumluluk aldığınız işlerle ilgili de bu konular daha çok gündeminizde olabilir. Yani bir otorite kavgası durumu var, güç mücadelesi durumu var. Haftanın ikinci yarısı konuşmalar biraz daha evde, içeride, yani hepimiz evdeyiz ama daha böyle iç dünyanızla, iç yaşantınızla ilgili konularda ani kararlar ve tepkiler olabilir ve bunları yansıtabilirsiniz tabii ki de yakın çevrenize. Özellikle iletişimle, eğitimle ilgili konularda daha çok hareket kabiliyeti kazanmak istediğiniz bir durum var. Burada daha harekete geçmek isteyeceksiniz. Belki bunu eşinizi, ortağınızı dahil etmek istediğiniz bir hareketlenme söz konusu olabilir. Daha çok mücadele ettiğiniz, onun için yani dedim ki haftanın ikinci, hem yöneticiler demek ki ikinci yarısı da böyle bir ilişkilerle ilgili bir hareketlenme, bir mücadele var ve bunu böyle bir teknik aksam içerisinde halledebileceğiniz bir durum yaratmaya çalışıyorsunuz en azından. Ve yavaş yavaş Oğlak burçlarına geçmek istiyorum. 19:59 yazayım. <laughs> Oğlak burçları, evet. Şimdi Oğlak burçlarının buradaki tabii ev, aile, baba, anne, otorite figürü, eskiler, geçmişler, ani veya karakteristik bir konuda kişisel bir baskı uyguluyorsunuz. Ya ailenizdekilere böyle baskı uyguluyorsunuz veya sizin yaşadığınız hayatın bir konusuyla ilgili aileniz bir baskı altında hissediyor olabilir kendini. Güç mücadelesi, biraz daha kontrollü olma, kurumsal bir konu, işle ilgili bir konuda biraz böyle bir zorlanma ve mücadele durumu söz konusu haftanın, yani bütün genel olarak haftanın yoğunluğu bugün durumda. Karakteriniz veya da kendi iç dünyanızın içerisinde böyle bir baskı yaşıyor olabilirsiniz. Ev veya ailenizin içerisinde yaşanılan konular sizi baskılıyor, zorluyor ve bu değişimi yarattırıyor olabilir. Yani iç hayatınızda böyle bir durum var. Ve haftanın ikinci yarısı biraz daha böyle iletişimle ilgili konular, yani paranızla ilgili konuları daha çok gündeme getirebilirsiniz. Yani para, yetenekleriniz, ev içinde yapabileceğiniz şeyler, belki aileniz buna destek olabilir, ani kararlar alabilirsiniz, hızlı harekete geçebilirsiniz ve aile içerisindeki koşullar da bunun için bir ön ayak olabilir veya tam tersi bu kadar bütün hafta zorlanmalarınız belki bu iletişim problemlerine, aksaklıklara, ne bileyim ben tartışmalara neden olabilir. Ve haftanın zaten tamamında yine parayla ilgili, yeteneklerinizle, finansal durumunuzla ilgili kaygılarınız ve mücadeleleriniz olacak. Bunu genel çalışma hayatınızda, çalışma arkadaşlarınızla ilgili konularla bir şekilde bezeyeceksiniz ve daha içsel bir sorun haline veya konu haline, sorun demeyeyim de bir konu haline gelebilir. İlla ki bu kötü bir şey değil. Sizin başlatmak veya yaratmak istediğiniz şeyle ilgili mücadeleleriniz de olabilir çünkü bunlar. Böyle yoğun ama aslında çok da böyle aşırı karışık bir hafta olmayacak gibi duruyor. Ve yavaş yavaş kovalara geçmek istiyorum. Evet, kovalar. Şimdi kovalarda tabii gene iletişim, eğitimle ilgili konular, yakın çevreniz, kardeşleriniz, yani yapıyorsanız kısa yolculuklar, yani tabii yolculuklar şu anda şey ama işe gitmek zorunda kalanlar ve onların belli bir dolaşmaları gereken bir şey var. Ne bileyim, her gün kargocular geliyor buraya, böyle işleri olanlar var sonuçta. Böyle bir konu, teknik veya ticari konularda yönetici, ondan sonra otorite figürü gibi gördüğünüz erkek figürü olabilir ya babayla ilgili mevzular da olabilir. Bunlarla ilgili böyle tam yönetemediğiniz bir konu olacak. Daha baskı altında, yani böyle bilincin altınızdan böyle onu baskılayacaksınız. <laughs> Belki kişi bunu çok fazla hissetmeyecek ama siz onu gerçekten belki öyle bir konuşarak, öyle bir ifade ederek onu öyle bir yönlendireceksiniz ki yani böyle bir baskı, bir değişim, bir güç mücadelesi içerisinde olabilirsiniz. Tabii o kişi de size bunu yapıyor olabilir. Çalışma arkadaşlarınız, çalışma koşullarınızla ilgili konular da gündeme gelebilir. Böyle bir dönüşüm, dediğim gibi bakış açısındaki bir değişiklik, bir güç mücadelesi, bir baskılama söz konusu olacak olabilir burada. Bunlar gündemde. Ayrıca haftanın ikinci yarısı kendinizden ve yani yaptığınız şeyle ilgili bir anda verdiğiniz bir karar, gene bu eğitimle ilgili iletişim, teknik ve ticari konularda olabilir. Yani bununla ilgili ters giden bir şey varsa ve bu bilinçaltınızı çok zorluyorsa ani çıkışlar, ani tepkiler ve tartışmalar gibi olabilir. Ama onun haricinde belki böyle kendi yarattığınız bir şeyi yayabilmek veya onun iletişimi içerisinde olmak, onun ani kararlarını veriyor olabilirsiniz bu dönemde ve sizin mücadele ettiğiniz, sizin bir kendi bildiğinizi okuduğunuz bir süreç en azından bu hafta. Ve bununla birlikte tabii bütün hafta yine kapsayacak konu iletişim, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili mevzular ve sizin kişisel mücadelelerinizin bir arada harmanlandığı bir hafta olacak. Yani daha dışa dönük, daha yoğun bir hafta. İletişiminiz özellikle kovaların iletişim açısından çok yoğun bir hafta bekliyor açıkçası. Ve en son burcumuz balıklara geçmek istiyorum.
Evet, balıklar. Şimdi balıklarla ilgili mevzu yani yetenekleri ve para, finansal konular. Ayrıca da burada pardon. <laughs> Kaynaklarınız, evet, hayattaki kaynaklarınızla ilgili konularda belki bir fikir alıyorsunuz. Belki bir yöneticiniz var. Babanız olabilir. Sizin karakteristik bir durumunuz olabilir. Bununla ilgili bir konuda bir baskı hissediyor olabilirsiniz. Gelecekle ilgili, sosyal arkadaşlarınız, sosyal ortamınızla alakalı, mesleki gruplarınız olabilir. Yani parayla ilgili ve gelecek farkındalıklarınızla veya bir güç mücadelesi, bir baskı hissediyor, bir şeyleri değiştirmek istiyor olabilirsiniz açıkçası. Bu tabii sizin gezegenlerinizi de bir şekilde etkiliyorsa o konularda da olabilir. Ve burada dediğim gibi bir güçlü bir figürün ya baskısı altındasınız ya da siz onu baskılıyor olabilirsiniz veya parasal konularda işiniz varsa ve bu dönemde yapamıyorsanız bunun baskısını hissediyor olabilirsiniz. Aynı şekilde yöneticinizle veya çalıştığınız insanlarla birlikte bunu ortaya koyuyorsunuzdur. Şimdi haftanın ikinci, yani bu bütün hafta yoğun bir şekilde bunun içinde. Ama haftanın ikinci yarısında da ekstra çok yönetemediğiniz bir şey var. Yani kendi bildiğinizi okuyorsunuz ama çok da ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Yani çok yönetemiyorsunuz aslında orayı. Biraz daha isyan ettiğiniz taraflar olabilir. Harekete geçmek istiyorsunuzdur ama nasıl bir yol çizmeniz gerektiğini bilmiyorsunuzdur. Ve gene bu konularla ilgili iletişim, konuşma ve ani kararlar gündeme gelebilir. Bu ani kararları böyle çok kontrolsüzce olursa tabii ki bazen çıkışma ve sertleşme, tepkisel şeyler yaratabilirsiniz. Ama daha akıllıca, yumuşak ve tatlı, sakin bir şekilde yaratırsanız aslında burası biraz yönetmesi daha kolay bir yol yer alır. Çünkü daha sizin yöneteceğiniz şeylerin içerisinde bir haftadasınız. Yani karşı tarafın bağlılığınız değil de siz daha iyi kendi hareketlerinizi yönetebileceğiniz bir haftadasınız kısacası. Yani burada ilişkiler konusunda, yani ilişkileri daha çok yıpratıcı olmadan, hani şimdi yönetemiyorsunuz tamam, okey, ama bunu yıpratıcı hale getirmeden daha uyumlu ve olumlu bir şekilde yönetebilirsiniz kısacası. Hafta içerisinde bütün hafta yine kapsayan bir ailenin içerisinde ilişkilerle ilgili konularda yine parasal da olabilir tabii. Aileniz, sevdiğiniz insanlar, geçmiş konular veya Burada güzelleştirmek, keyif aldığınız insanlarla birlikte olmak isteyebilirsiniz. Tabii şöyle birlikte olmak derken yine burada evde kalıyoruz. Bunu ayrıca söylemek gerekiyor. Sonuçta sosyal bir ortam var ve bunları bilgisayardan veya telefondan artık yapıyoruz. Yani evin içerisinde daha çok sohbet ettiğiniz veya keyif aldığınız bir şeyler var. Bir yönetmek istediğiniz, yön çizmek istediğiniz şeyler var. Ama bunları bu dönemde biraz yönetemediğinizi, nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz açıkçası. Ama bunu bildiğiniz takdirde ve bu baskıyı bertaraf etmek için bununla ilgili harekete geçeceğiniz çok güzel bir süreç olabilir açıkçası. Hem yeteneklerinizle hem paranızla ilgili ve kendi kişisel konularınızla ilgili de yani güzel bir yönlendirme olabilir bu dönemde diyorum ve bu haftayı kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir hafta olsun sizin için. Bay bay.